Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere çalışmalarınıza kolayca sarmaşık ekleyebileceğiniz bir eklentiyi tanıtacağım. Bu eklentimizin adı IvyPen, yani sarmaşık kalemi şeklinde çevirebiliriz. Bu eklenti ücretsiz bir eklentidir. Name a Fair Price bölümüne sıfır değeri girerek bu eklentiyi ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Geliştiriciye bağışlarınızla destek olmak isterseniz çok daha farklı bir değerde girebilirsiniz. Bu değeri girdikten sonra alt tarafta I want this butonuna tıklayalım. Sonrasında sizden bir e-posta adresi ister. Bu e-posta adresini gördükten sonra içeriği görüntüleyip indirebilirsiniz. Evet, geliştiricinin videosunu da İngilizce olarak izleyebilirsiniz. Şimdi Blender'a geçelim. Edit menüsünden tercihlere gelelim. Ardından Add-ons'a gelelim. Install butonuna tıklayarak indirdiğiniz zip dosyasını bulup kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Ardından arama bölümünde Ivy yazdığınız zaman hemen IvyPen burada görüntülenecektir. Şimdi bu eklentiyi aktif hale getirelim. E şimdi N'ye basalım. Burada My Pen sekmesine gelelim. Evet, burada IvyPen menüsünü görüyoruz. Burada Append vardır. Append butonuna tıkladıktan sonra sarmaşığı oluşturmamız için gerekli olan bileşenleri içeriye aktarırız. Append'e tıklıyoruz. E, şu anda içeriye yaprak modeliyle bir eğrimiz eklendi. Bunların şu anda görüntülenmesine gerek yok. H ile bunları gizleyebiliriz. Şimdi sarmaşık eklemek istediğimiz nesneyi seçelim. Bu nesneyi seçtiğimiz zaman burada nesnenin ismi hemen belirir. Add Ivy'ye tıklayalım. Buna tıkladıktan sonra hemen Edit modunda Draw moduna geçeriz. Yani çizim moduna. Bu çizim modumuzda da Surface aktif haldedir. Yani çizimlerimizi nesnelerin yüzeyinde yapabiliriz. Şimdi gelin bu eve bazı sarmaşıklar ekleyelim. Örneğin şu bölümde çizimi başlatıyorum. Yukarıya doğru çıkarıyorum. Hemen dikkat ederseniz bu çizim yapmış olduğum yerde sarmaşık eklendiğini görmekteyiz. E şimdi evin farklı bir bölümüne de çizim yaparak sarmaşık ekleyebiliriz. Bir de örneğin şuradan bir çizim yapalım. Evet, buraya da sarmaşık eklediğimizi görmekteyiz. E şöyle arka tarafa gelelim. Burada modelin kendisine ait olan sarmaşıklar var. Bir de burada bir çizim yaparak sarmaşık ekleyebiliriz. Şimdi bu sarmaşıkları kontrol edebilir miyiz? Elbette edebiliriz. Çünkü bu sarmaşıklar geometri düğümleriyle desteklenmekte. Hemen Modifiers bölümüne gelelim. Burada çeşitli seçenekler görmekteyiz. Bu seçenekleri şöyle bir değiştirelim. Örneğin Density Branches demiş. Yani dalların yoğunluğu. Bunu şöyle bir sıfıra getirdiğimiz zaman bakın dalların yoğunluğunu bayağı bir azaltmış oldu. Örneğin bunu bire getirdiğimiz zaman burada dalların yoğunluğunu daha da artırmış olduğunu görüyoruz. E burada dal yoğunluğunu artırdığınız zaman düşük donanımlı bir bilgisayara sahipseniz üç boyutlu alanda gezinmeniz zorlaşabilir. Bu nedenle donanımınıza uygun bir yoğunluk belirlemenizde fayda var.
Alt bölümde de yaprakların yoğunluğu var. Buna sıfır nokta beş değerini girmiş. Şöyle bunu bire getirelim. bire getirdikten sonra dikkat ederseniz yaprakların biraz daha artmış olduğunu görmekteyiz. Eğer sıfır değerini alırsak sadece dalları bırakırız. Yapraklar tamamen kaybolur. Buraya da istediğiniz yoğunluk değerini girebilirsiniz. Extension Branches ile dalları uzatabilirsiniz. Örneğin bunu şöyle bire getirelim. Burada sarmaşık dallarının daha da uzadığını görmekteyiz. Tekrardan eski değerini alabiliriz. Hatta birazcık daha düşürebiliriz. Evet, bunun bir altında da Max Size Leaf var. Yani maksimum yaprak boyutu. Buradaki yaprakların büyüklüğünün rastgele bir şekilde olduğunu görmekteyiz. Bu rastgele dizilmiş olan yaprakların en büyüğü bir nokta beş değerinde. Bunu örneğin üçe getirdiğimiz zaman dikkat ederseniz en büyük yapraklar çok daha büyük bir hale gelmekte. Şöyle bir düşürelim. Örneğin sıfır nokta dokuz değerini girelim. Bakın buradaki büyük yaprakları birazcık daha küçültmüş oluyoruz. Evet, tekrar burada eski haline alabiliriz. En küçük yaprak boyutu da sıfırda. İsterseniz bunu da şöyle sıfır nokta bir değeri verelim. Ee, çok küçük, burada göze çarpmayacak kadar küçük olanlar sıfır nokta bir değerinde olacaktır. Dilerseniz bunu daha da büyütebilirsiniz. Bakın aradan hemen yaprakların belirdiğini görmekteyiz. Mesela bire getirelim. Bakın giderek yoğunluk artmakta. E şöyle biraz yakınlaşalım. Bir altta radius branches var. Yani dalların çapı. Şöyle yakınlaşalım. Bakın bunlar dallarımız. Bunu şöyle bire getirdiğimiz zaman daha da ince bir hale getirebiliyoruz. Şöyle bir üç değerini verelim. Bakın dalı daha da kalın bir hale getirebiliyoruz. Şöyle bire getirebiliriz bunu. Evet, Ivy Trim'de de kırpmalar yapabiliyoruz. Şöyle değeri düşürelim. Bakın giderek burada sarmaşığın kırpıldığını görmekteyiz. Tekrar eski haline alalım. Alt kısımdaki noise değerleri de buradaki yaprakların yüzeye dağılımındaki çeşitlilikler. Bunları şöyle değiştirelim. Örneğin bire getirelim. Bakın yüzeyde, yüzey dağılımlarında çeşitli değişiklikler olmakta. Örneğin dokuza getirdiğimiz zaman şöyle yaklaşalım. Bakın bunları değiştirdiğimiz zaman yaprakların dallar üzerinde değişkenlik gösterdiğini görmekteyiz. Evet, amplitude noise de benzerdir. Mesela şuna bir bir değerini girelim. Bakın buna bir değerini girdiğimiz zaman sadece dalların kaldığını görüyoruz. Demek ki küçük değerler girmeliyiz. Şöyle bir sıfır nokta üç değerini girelim. Buradan sıfır nokta üçten dörde getirelim. Bakın burada değişkenlikleri görmekteyiz.
Evet, alt kısımda da Remesh Inflation var. Buna da mesela bir değerini girelim. Bakın bu şekilde çeşitlilikleri artırabilirsiniz. iki de mesela beşe getirdiğimiz zaman değiştirebiliyoruz. E bu sarmaşıkta şöyle yapraklara bir yakınlaşalım. Sizler dilerseniz kendi yaprak modelinizi de bu sarmaşığa ekleyebilirsiniz. E bunu yapabilmek için şöyle bir şey deneyelim isterseniz. Burada öncelikle Tab'a basıp bir object moduna geçelim. Cursor'ı şöyle evin sol tarafına bir yere taşıyalım. E şimdi içeri bir tane yaprak resmi aktaracağım. Bunu File, Import Images as Planes ile yapacağım. Bu bir eklentidir. Öncelikle aktif hale getirmeniz gerekmekte. Evet, yaprak nesnesini şöyle içeriye aktardık. Şimdi M'ye basalım. Bunu yeni bir koleksiyon içerisine atalım. Örneğin adına yaprak diyebiliriz. OK diyelim. Tekrardan buradaki yaprakları seçelim. Burada Leaf bölümünde koleksiyonları belirleyebiliriz. Burada yaprağı seçelim. Bakın bunu seçtikten sonra buradaki yaprağı o kısma eklemiş olduk. Şöyle bir yakınlaşalım. Bakın bunların oldukça küçük olduğunu görüyoruz. Şurada edit yoluyla bir büyütmeye çalışsak bir bakalım bunu buradan. Evet, burada da büyüdüğünü görmekteyiz. Ya da şöyle yapalım. Bunu eski haline alalım. Bu yapraklar şöyle bir seçilsin. Burada maksimum yaprak boyutunu bir değiştirelim mesela. beşe getirelim. Evet. Burada da büyütüldüğünü görüyoruz. Yani buradaki nesne ile çalışma yapmamıza gerek yok. Herhangi bir yere tıklayıp sonucumuzu görebiliriz. Evet, şöyle density branches'ı artıralım. Bakın bunu da artırdıktan sonra daha da yoğun bir hale geldiğini görüyoruz. Yalnız üç boyutlu alanda çözünürlük arttığı için birazcık daha zorluk yaşayabiliriz. Şimdi şöyle tekrardan bir add ivy diyelim. Bakalım yeniden eklediğimizde eski yaprakları eklediğini görüyoruz. Buradan tekrar Ivy Leaf'ten yaprağı aldığımız zaman değişiklikleri görmekteyiz. Hemen şöyle en büyüğü burada da bir dokuza getirelim. Evet, sonucumuz bu şekilde dikkat ederseniz. Şöyle object moduna geçelim, bir görelim. Gayet güzel. Evet, bu sonradan eklediğimizde yüzeyde bazı uyumsuzluklar olabilir. Nesneyi seçip mesela burada biraz küçültebilirsiniz veya R'ye iki kere basarak rastgele döndürerek burada sarmaşık yüzeyinde de bu yaprakların dönmesini sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu eklenti sizler için faydalı olur. Sonraki Blender eklentileri derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.